Bir satranç tahtasında A çarpı B ikilisinden A satırı B sütunu göstermektedir. Yani 2 çarpı 5 yazıldığında ikinci satırın 5. sütunu şeklinde. Eğer A çarpı B ifadesi çift sayıysa o kare sarıya boyanacaktır. Tek sayıysa da maviye boyanacaktır şeklinde bir tanımlama yapılmış. Kaç tane kare maviye boyanmıştır? Bunu soruyor bize. Yani A çarpı B'nin tek olmasını istiyor bizden. Tek olması için iki sayının da tek olması gerekiyor. A ve B tek sayı olmalıdır. Yani satır elemanı da sütun elemanı da tek sayı olmalıdır. Burada sütun elemanından 1'den 8'e kadar ifade var. Satırda da yine 1'den 8'e kadar ifade var. İkisinin de tek olmasını istiyoruz. Tek olması için bu kısımda 4 eleman var. Bu kısımda da 1, 2, 3, 4 eleman var. Dolayısıyla 4 çarpı 4 16 tane, ikisi de tek olan var. Yani mavi olan 16 tane çıkmış olur.